Salgın hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmaları ile ilgili size bir sunum yapacağım. Sunumdaki planımız şu şekilde: önce hedeflerden bahsedeceğim. Daha sonra Covid-19 tanımı, zorlayıcı yaşam olayları ve bu salgın hastalığın ne gibi etkileri olabiliyor? Hastalığa bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler, okul sürecinde karşılaşılabilecek olası sorunlar, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz, kendimize nasıl yardımcı olabiliriz ve yeni normal kontrollü sosyal hayattan bahsedeceğim. Hedeflerimiz salgın hastalığın öğretmenler, çocuklar ve ebeveynler üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak. Bu salgın sürecinde öğretmen, çocuk ve ebeveynleri uyum süreçlerine destek olmak, çocuklara nasıl yardımcı olabilecekleri konusunda hem öğretmenlere hem velilere bilgilendirmeler yapmak, okul temelli psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmek gibi hedeflerimiz bulunmakta. Covid-19 nedirle bir başlayalım. Koronavirüs grubuna giren virüsler soğuk algınlığı gibi toplumda yaygın görülen hafif ya da ciddi semptomları olan ciddi enfeksiyon tablolarına neden olabilen büyük bir virüs ailesidir. Covid-19 da bu virüs ailesinin bir üyesidir. İnsandan insana bulaşabilen bir solunum yolu virüsüdür. Biliyorsunuz ilk vaka Aralık ayında, 2019'un Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde görüldü. Ülkemizde ise ilk vaka 11 Mart 2020'de saptanmıştır. Salgın hastalıkları baktığımızda genel olarak insanlık tarihi kadar eskidir. Belki günümüzün bireyi olarak bizler bu salgın hastalığı ilk defa yaşıyoruz. Ama insanlık tarihine baktığımızda defalarca kez salgın hastalıklar olmuş, bazı salgınlar yıllar aradan sonra, uzun yıllar aradan sonra tekrarlanmış ve birçok can kaybına neden olmuş. Ancak bizim salgın hastalıklardan, insanlık tarihinde gerçekleşen, yaşanan salgın hastalıklardan öğrendiğimiz hepsi de belli önlemler alındıktan sonra yapılan tıbbi müdahalelerle ortadan kaldırılmış, kontrol altına alınmıştır. Zorlayıcı yaşam olayları hakkında biraz konuşalım. Zorlayıcı yaşam olayları yetişkinler ve çocuklar üzerinde ruhsal etkileri vardır. Şimdi bu zorlayıcı yaşam olaylarına pandemi giriyor. Deprem, doğal afetler, travmatik vakalar, bir yakınımızın kaybı, bunlar hepsi zorlayıcı yaşam olaylarıdır. Biz bu zorlayıcı yaşam olaylarını yaşadığımızda hepimiz, çocuk da olsa yetişkin de olsa belli bu zorlu yaşam olaylarına bağlı verdiğimiz stres tepkileri meydana gelmektedir. Ama şöyle bir şey var, kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Yani bazılarında daha ciddi ruhsal etkileri ve tepkiler gösterebilmekteyken bazılarında daha az etkiler görülebilmektedir. Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıkları değişmeleri gerekmektedir. Günlük rutinlerimizde değişimler meydana gelmektedir. Eski günlük rutinlerimizi sürdüremememiz durumu ortaya çıkmaktadır.
Ne gibi bu Covid-19 salgın hastalığının ne gibi etkileri var? Stres, korku, kaygı, belirsizlik, tehdit algısı, damgalanma ve etiketlenme, günlük rutinlerimizde gerçekleşen değişmeler, değişen sosyal ilişkiler, eğitim ve okul sürecindeki değişimler, kayıp ve yaslar. Bu kayıp ve yaslar bir yakınımızın kaybı olabileceği gibi aynı zamanda bireylerin işini kaybetmesi, gelirlerini kaybetmesi, aksayan tedavi süreci de yine salgın hastalığın etkileridir. Bu salgın hastalığa bağlı olarak yetişkin ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkilere bakalım. Yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkilerden ilki sürekli tedirgin ve panik olma, kaygılı olma, kendini güvende hissetmeme, kendini değersiz hissetme, sürekli bir öfke ve gerginlik hali, vücudun kas katı olması, sürekli bir huzursuzluk hali, aşırı umursamazlık, dünyayı boş ve anlamsız olarak görme, her şeyin kontrolden çıktığını düşünme, başkaları tarafından anlaşılmadığını düşünme, duygularını kendini iyi bir şekilde ifade edemediğini düşünme, aklın karışması, sağlıklı ve doğru kararlar verememe, dikkati toplamada güçlük, yine en çok rastlananlardan bir tanesi iştah bozuklukları, baş ve karın ağrısı gibi somatik şikayetler. Yani yediğiniz bir şey size dokunmamıştır. Herhangi başka bir rahatsızlığınız yok ama karnınız ağrıyordur, başınız ağrıyordur. Bağışıklık sisteminin bozulması, kendini yorgun, bitmiş ve tükenmiş hissetme, ellerde titreme, ürperme ve sık sık terleme meydana gelmesi, uykusuzluk ve uyku sorunları, yani uyku düzeninin bozulması da diyebiliriz. Takıntılı olma hali, günlük aktivitelerden zevk alamama da yine ruhsal tepkilerdir, yetişkinlerde görülebilecek. Çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkilere baktığımızda 0-2 yaş arasında şöyle bir şey var. 0-2 yaş arası bebek ve çocuklarda biz şunu gözlemliyoruz. Bunlar dışarıda bir kötü bir olayın olduğunu, bir pandeminin olduğunu anlayabilecek zihinsel gelişim düzeyine sahip değillerdir. Fakat onlara bakım veren her kimse, anne, baba ya da bir bakıcı eğer ki gerginse, endişeliyse, kaygılıysa çocuk da bu benzer tepkileri gösterebiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. 3-5 yaş arasına baktığımızda ise çocuklar bir salgının olduğunu ve etkileri genel olarak anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücüyle duyduklarını, gördüklerini abartma eğiliminde olabiliyorlar. Bundan dolayı da ciddi anlamda bu süreçten yoğun bir şekilde etkilenebiliyorlar. Genel olarak 5 yaş altındaki çocuklar ne gibi tepkiler veriyor? Bunlara madde madde bakarsak, ebeveynlerinden hiçbir şekilde ayrılmak istememe ve o ayrılma gerçekleştiğinde bir ciddi bir ayrılık kaygısı yaşama, sürekli ağlama, huzursuz olma, yeniden parmak emme ve gece altını ıslatma gibi durumların ortaya çıkması, aşırı ürkeklik, korkuların başlaması, yalnız kalma, karanlıktan ya da hayallerden, korkulardan bahsetme, oyunlarda sürekli hastalığı canlandırma, hastalıkla ilgili şeyleri canlandırma, konuşma zorluğu yaşama, öfke nöbetleri geçirme ve saldırganlık davranışları. 6-11 yaş arasına baktığımızda ise çocuklar dış dünyada bir salgının olduğunu ve bunun nasıl etkileri olabildiklerini anlayabiliyorlar. Hatta bu çocuklarda dışarı çıkmak istememe, arkadaşlarıyla görüşmek istememe, kendi anne ve babalarının başlarına bir şey gelebileceğiyle ilgili endişeler meydana gelebilmektedir. Genel olarak baktığımızda dikkatini bir şeye verememe görülüyor. Aşırı alıngan, sinirli olma, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, kabus görme, uyumak istememe ya da uyku problemleri, okula uyumla ilgili ciddi problemler, asılsız korkular geliştirme, hep bu korkulardan söz etme, yaşıtlarından daha fazla ya da daha az yeme isteği. 12-18 yaş arasındaki ergenlerde ise zaten ergenlik dönemi dediğimiz dönemde biz fiziksel ve duygusal bir değişim meydana geldiğini biliyoruz. Aynı zamanda zorlayıcı bir yaşam olayı olduğunda ise bu bireyler de yine ciddi anlamda bu yaş grubundaki çocuklarımız da gençlerimiz de ciddi anlamda etkilenebilmektedirler. Bunlarda uyku problemleri çıkıyor ve en dikkat çeken de tütün, alkol ya da madde kullanımına başlama, aile ve arkadaşlardan uzak kalma isteği, yalnız kalma isteği, okula ve yeni düzene uyumda ciddi sıkıntılar meydana gelebilmektedir. Bu bahsettiğimiz tepkilerin hepsi anormal bir olaya karşı verilen normal tepkiler. Bu bizim için önemli. Burası bizim için ayrıca. Zorlu bir yaşam olayı yaşadık. Bu zorlu bir yaşam olayı döneminde biz stres, kaygı, uyku problemleri yaşamamız, karın veya baş ağrısı yaşamamız, bunlar o dönem içerisinde verdiği ruhsal tepkilerdir. Bu ruhsal tepkileri biz anormal bir olaya karşı verilen normal tepkiler olarak değerlendiriyoruz. Sadece bunlarla ilgili mesela 3-4 tane ekstra durum olduğunda biz o zaman bir uzmana başvurması gerektiğini öneriyoruz. Hem çocuk için hem yetişkin için. Okul sürecinde ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğiz? Çocuklar uzun süredir yüz yüze eğitimden uzak kalmışlar. Evdeki konforlu yaşama alışmışlar. Bundan kaynaklı ne olacak? Okula uyumla ilgili ciddi problemler olacak. Okula, okul düzenine uyumla ilgili ciddi problemler. Sonra derslere odaklanma, motivasyonla ilgili sorunlarımız olacak. Okulda virüs kapar mıyım endişesiyle okula gitmek istememe olacak. Okulda virüs kapar mıyım endişesiyle arkadaşlarıyla hiçbir şekilde iletişim kurmak istememe durumu olabilecek. Aynı zamanda bazı bireylerin diyelim ki o çocukta ya da onun ailesinde herhangi birinde virüs tespit edilmiştir. Korona olmuştur. Bundan dolayı o bireylerin etiketlenmesi ve sosyal anlamda onların ilişkilerine olumsuz şekilde zarar verecek bir durumun ortaya çıkması yine okul sürecinde karşılaşabileceğimiz olası sorunlardan bazılarıdır.
Okul ortamında Covid-19 hastalığı ile ilgili gerçek olmayan bilgilerin yayılması da yine okulda ortaya çıkabilecek olası problemlerden bir tanesidir. Korona tanısı almış kişilerin yine dediğimiz gibi etiketlenmesi ya da okula döndüğünde diyelim ki çocuk ya da ailesinde herhangi birinde korona tespit edildi. Daha sonra bu çocuk okula geldi. Yani tedavi süreci bitti, karantina süreci bitti. Artık çocuk sağlıklı bir birey olarak okula geldi. Ama o sağlığına kavuşmuş olmasına rağmen diğer öğrencilerin onu dışlaması durumu.